Selamünaleyküm. Türkiye'nin ilk ve tek katılım hisseleri platformuna hoş geldiniz. Şimdi çok düşmüş video serimizle karşınızdayız. Çok düşmüşten kastımız nedir arkadaşlar? Hisselerimizin grafikleri aşağıya doğru fazla inmiş olanlara bakacağız. Bu hisselerde yukarıya doğru bir dönüş sinyali gelmiş mi, gelmemiş mi? Ne zaman dönerler? Ve döndükleri zaman ne kadar yukarıya doğru hareket ederler? Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz arkadaşlar. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, bu arada bugün günlerden salı. Biz salı günü ne yapıyormuşuz? Saat 12'de Borsa Treni kanalında hisse tespit videosu, 13.30'da katılım hisseleri kanalımızda çok yükselmiş hisseler videosu, saat 19'da Borsa Treni kanalımızda bilişim ve teknoloji hisselerini incelediğimiz bir video, saat 19.30'da katılım hisseleri kanalımızda demir çelik metal hisselerini incelediğimiz bir video, saat 20'de Borsa Treni kanalımızda al sinyali veren hisseleri incelediğimiz bir video ve 20.30'da da şu andaki videomuz arkadaşlar çok düşmüş olan hisseleri incelediğimiz bir video çekiyoruz. Sizler için disiplinli bir şekilde haftalık plan program yaptık. Her güne özel hangi kanalımızda hangi videoların paylaşılması gerektiği ile alakalı bir plan yaptık arkadaşlar. Her gün ne yapıyoruz? 3 adet Borsa Treni kanalımızda, 3 adet de katılım hisseleri kanalımızda sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Diğer kanalımız olan Borsa Treni kanalına da abone olmayı ihmal etmeyin. Sizden ricamız her izlediğiniz videoda beğen butonuna mutlaka tıklayın arkadaşlar ve her bir videoda yorumlar kısmına bir teşekkürler kelimesi yazabilirsiniz. Aleyküm selam yazabilirsiniz, merhaba yazabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar yaptığınız takdirde bizim kanalımızın etkileşimi daha fazla artmış oluyor. Daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz. Bu yüzden sizin desteklerinizi de bekliyoruz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Biz çok düşen hisselere bakmak istiyoruz. Çok düşen hisseleri günlük bazda bakabiliriz. Bugün taban yapmış, eksi 5, 4 yapmış hisselerimiz var. Haftalık bazda eksi 15, 13 yapmış hisselerimiz var. Aylık bazda işte eksi 41, eksi 30, eksi 28 yapmış hisselerimiz var. En ideali nedir? Hem aylık bazda bakmak veyahut RSI seviyesine göre bakmak. Biz ne yapacağız? Bu video serimizde RSI seviyesine göre bakıyoruz arkadaşlar. İşte RSI'yi en düşük olan hissemizin RSI seviyesi 20'ymiş. Bu hisse yıllıkta %96 kar sağlamış. Son bir ayda %41 düşmüş. Bayağı bir düşmüş arkadaşlar. Haftada eksi 3.45, bugün ise eksi 1.38 yapmış. Hemen hissemizin grafiğini açıyoruz. Hissemizin adı Batı Ege Gayrimenkul hissesi, kodu da BEGYO. Bu hissemizle alakalı arkadaşlar biz ne demiştik? Şöyle bir bakıyorum. Hisselerimiz düşerken arkadaşlar belli bir yerde tutunmak isterler. Bu hissemiz şurada tutunabilmiş mi? Bakıyoruz 7.01 seviyesine. Evet, 7.101 seviyesinin de altına inmişiz. Yani bu hissede umut aslında 7.01 seviyesine dokunduğu anda varmış. Buralardan yukarıya doğru sekmesi beklenilirmiş ama bunu da yapmamış. Daha da aşağıda bir dip seviyesi oluşturmuş. Daha aşağıya bakıyoruz. Bu sefer şuradaki tepeye geldiği anda arkadaşlar buraya tutunma ihtimali var. Buranın seviyesi kaçmış? Buranın seviyesi 6.69. Hissemiz şu anda nerede? Hissemiz arkadaşlar 6.43'e de düşmüş. Yani tekrar şöyle gelelim buraya biz. 6.69'u inmişiz. 6.43'e gelmişiz. 6.43'te şöyle koyalım çizgimizi. Hemen şuraya. Biraz daha inelim. Biraz daha indik. Evet, 6.42'ye koyabildik. Biz şu an 6.43, 6.42 civarındayız. Şuraya da tutunamamışız arkadaşlar. Buraya da tutunamamış oluşumuz bize neyi gösteriyor? Daha da aşağıdaki kademeler olan 5.88'lere gidebileceğimizin ihtimalini doğuruyor arkadaşlar. 5.88'in üstünde bir seviye var mı diye bakıyorum. Hayır, maalesef 5.88'in üstünde bir seviye bulunmuyor. 5.61 var aşağıda kalan seviye. Şimdi şöyle tekrar gelelim. Begyo hissemizden insanların beklentisi biraz fazla. Neden fazla? Çünkü geçmişte çok yükselmiş, çok ciddi düşmüş ve buralardan tekrardan yukarıya gidebilmeyi başarmış bir şekilde ve tekrar gittiği yerden geriye gelmiş ve daha da aşağıya düşmüş. İşte çok düşmüş de olması sebebiyle buralardan hani yukarıya gitsin isteniliyor. Fakat biz devamlı ne diyoruz arkadaşlar? Böyle bir operasyon geçirmiş hisse. Tamam, ilk zamanlarda çok güzel karlar açıkladı. O karlarla yukarıya gitti ama sonra operasyonla daha da yukarıya gitti. Ve bu tarz hisselerde ne yapıyor arkadaşlar?
Tahtacımız böyle birkaç ay hisseyi yatayda bekletebiliyor. Hissemiz zaten son dönemde zarar açıklamıştı. Hatta bir iki dönemde zarar açıklamıştı. Bundan dolayı bu düşüşlerini zaten normal karşılıyoruz. Düştüğü yerden de aslında bir sonraki olumlu bilanço gelinceye kadar hissemizin yatayda takılmasına da şaşırmayız arkadaşlar. Yani birkaç hafta belki de burada kalabilir. Her an yukarı dönebilecek ihtimali olsa da birkaç hafta yatayda takılma ihtimali de var arkadaşlar. Hafif bir yeşil görürseniz de çok büyük umuda kapılılmamalı diye düşünüyorum. Yine aşağıdan yukarıya hani 8.55'lere kadar gidebilir. Ama 8.55'leri geçmesi de zor olacaktır. Bekliyor hissemizin dedik arkadaşlar ve hemen diğer RSI seviyesi 27 olan, çok düşmüş olan başka bir hisseye geçiyoruz. Bu hissemizde son bir ayda eksi 30 yapmış arkadaşlar. Haftada eksi 7 yapmış. Bugün de 0.90 düşmüş. Hemen açtık. Hangi hissemiz? Bin Ulaşım hissesi. Bin Ulaşım hissesinde de arkadaşlar yani yataya bağlamışız. Bu hissede buradaki yükselişinin ceremesini çekiyor. 5. kaçıncı ay burası arkadaşlar? 6. ayın 12'si. 6. ayın 12'sinde hissemiz düşmeye başlıyor. Ve yükselebildiğinin hani emaresi böyle bir yeşil oluştursun, şu küçük tepeyi geçsin falan değil. Asıl yükseliş şuradaki büyük tepeyi geçmesiyle başlayacak ki o da zaten epey bir yukarıda. O zaman ne bekliyorsun hocam sen bu hisseden, bu hisse ne zaman yukarıya gidebilir diyorsanız öncelikle arkadaşlar hani hissemizin bir kâra geçmesini isteriz. Halen zarar yazıyor. Hani tamam zarar miktarı azalmış ama nihayetinde 4 dönemden beri zarar yazan bir hisse. Artık bir maviye geçmesi gerekir. Maviye geçtikten sonra da ne yapabilir? Hacimli yukarıya dönebilir. Maviye geçinceye kadar, yani kâra geçinceye kadar arkadaşlar bu hissemiz yatayda bizleri oyalamaya müsait konumda. Yani buralardan yukarıya dönse bile böyle çok zigzaklar çizebilir, yavaş hareket edebilir. O yüzden pek bir umudumuz yok arkadaşlar Bin Ulaşım Teknolojileri hissesinde. Bu arada Begyo'dan umudumuz var mıydı? Begyo'dan da umudumuz yoktu. O Begyo'yu bir silelim arkadaşlar. Şimdi burada da 40 rakamının üstündeki, hatta hadi sizler için 42 rakamının üstünde RSI seviyesi olan hisseleri bir silelim. Şu an silme işlemimiz başladı. Siliyoruz. Toplam 220 adet hissemiz vardı arkadaşlar.
Ve silme işlemimiz bitti. Begyo'yu sildik. 1000 ulaşım vardı. 1000 ulaşım da bize cazip gelmedi. Çok düşmüş olsa da onu da sildik arkadaşlar. Şimdi sırada aylıkta eksi 15, haftalıkta eksi 6, bugün de eksi 2 düşen bir hisse var. Bu hissemizin PD bölü DD'si absürt bir şekilde yükselmiş. Yani çok pahalı bir hisse. Bu kadar düşmüş olması hissemizin cazip kılmaya yetmiyor arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz zaten şurada bir dip seviyesi oluşturmuş 135,5'larda ve daha sonra daha aşağıda 121'lerde bir dip seviyesi daha oluşturuyor. İzmir Fırça hissesi arkadaşlar. Bu hissemizin böyle hızlı yükselişi ne zaman bitmiş? 7. ayın sonunda, hatta 8. ayda bitmiş. O yüzden hissemiz daha düşmeye de devam edebilir. Arada 3-4 tane yeşil yaksa bile şurada olduğu gibi bu düşüşün devam etme ihtimali var arkadaşlar. Halen tehlikeli pozisyonda İzmir Fırça hissemiz. O yüzden buradaki RSI 32, RSI 20'lere kadar bile düşebilir dedik. Onu sildik arkadaşlar. Sıradaki hissemiz neymiş? Sıradaki hissemiz de Mavi hissesi. Mavi hissemiz son bilançosuyla birlikte hacimli ne yaptı? Aşağıya düştü. Ama işte belli bir yere kadar düşebilir arkadaşlar. Yani bir kötü bilanço geldi diye iyice aşağılara gitmek zorunda değil hisselerimiz. Ki bu hissemizde tamam karımız çok düşmüş ama nihayetinde zararda yazmamışız. Ve satışlarımızda da çok ciddi bir azalma görülmüyor. Bundan dolayı hani belli bir kademe düşmeli. %10 düşer, belki %20 düşer ama sonra yoluna devam eder mantığının çalışması gerekiyor. Bu hisse %12 düşmüş. Halen düşebilir mi? Halen düşebilir. Bugün yeşil yakmış olmasına rağmen aşağıya gitmeye devam da edebilir. Dünün dip seviyesi 37.32 iken bugün 37.14 seviyesine kadar da düşmüş. Yani yeşil yakması bizi kandırmasın. Bu bir. İkincisi hissemiz arkadaşlar yarın özellikle şöyle bir bakıyorum. Yarın 38.14 seviyesini aşarsa bir umut ışığı yanar. 38.46'yı aşarsa umut ışığı biraz daha güçlenir. 38.67'nin üstünde bir seans kapanışı yapabilirse o zaman yukarıya döndüğünü anlayacağız. Yukarıya dönüş emaresi oluşacak. Ve özellikle de 38.82'nin üstünde bir seans kapanışı yapabilecek olursa bu hissemiz buralardan yukarıya döndü diyeceğiz. Yani zaten düşüşü ile birlikte bu bilançoyu da fiyatladı. Artık kaldığı yerden yukarıya gitmeye devam etsin. Çünkü zirvesi 66'larda, zirvemize iki katlık bir yolculuğumuz var, mesafemiz var.
Buralarda çok oyalanmayalım, yukarıya gidelim diyeceğiz. Ama belirttiğimiz şartlar dahilinde arkadaşlar. Mavi hissemiz hani endeks kırmızı yakmışken yeşil yakmayı başarabilen nadide hisselerden bir tanesi olması sebebiyle bugün listemizde kalabilir arkadaşlar. Hani bizim listemiz neydi? Çok düşmüş olan hisselerdeki cazipliklere bakıyorduk arkadaşlar. Cazip yani hem çok düşmüş ama halen cazip olmayanları biz ne yaptık? Sildik. Maviyi bıraktık. Şimdi devam ediyoruz incelememize. O ile başlayan bir hisse Özsu Balık. Özsu Balık bugün sat sinyalini oluşturmuş. Bu hissemizin 18.56 seviyesine kadar bu düşüşünü sürdürmesini bekleriz. 18.56'ya değmeden de yukarıya gidebilir. Nasıl gidebilir? Endeks hacimli pozitif yakarsa hissemiz buradan yukarıya yönelebilir. Ama endeks düşüşe devam ederse çok rahat bir şekilde bu hissede 18.56'yı bulacaktır. 18.56'yı bulması bir fırsat niteliğindedir diyebiliriz arkadaşlar bu hissemiz için. Oralardan tepki alıp 29.96'lara gidebilir. Şimdi hissemiz normalde silmemiz lazım. Ama endeks düştüğü için bu hisse düşüyorsa halen listemizde kalabilir. Çünkü kanal yapısının en dip seviyelerinde bulunuyor. Dedik bir diğer hissemiz de O ile başlıyor. Hissemizin RSI'yi düşük. Yıllıkta 34 karı var. Aylıkta eksi 13'te. Bakalım kimmiş bu? Oba Makarnacılık. Oba Makarnacılık hissesinin bilançosuna bir bakalım. Bilançosu destek köstek ne yapacak? %2300 parasal kayıp var ve çok ciddi zarar var. Grafik her ne kadar bu hissemiz için olumlu şeyler söylese de biz bu hisseyi siliyoruz arkadaşlar. Bir diğer hissemize geldik. Bir diğer hissemiz DAP gayrimenkul hissesiymiş. Çok yükselen bir hissenin düşüşünü görüyoruz arkadaşlar. Bu düşüş çok güzel seviyelere inmez ise, yani 10.38'lere gelirse belki dikkatimizi çeker. Şu anda bir caziplik yok. Daha da düşmesini isteriz dedik, sildik. Ve sıradaki hissemiz neymiş? Sıradaki hissemiz arkadaşlar K harfi ile başlıyormuş. Hemen açtık baktık. Kardemir A'yı gördük. Kardemir B ve D'de çok bir cazibiyet kalmadı arkadaşlar. Bu üçlü hisse içerisinde Kardemir A daha cazip konumda. Bugün ayağını aşağıya fazla uzatmış. Aşağıya düşmeye çok meyilli. Bu hissemizden aslında umutluyuz. Hani grafiksel anlamda iyi bir grafiği var. 62.17 seviyelerine gitmesini istiyoruz. Bugün, yarın, bu hafta, öteki hafta patlayıp yukarıya doğru gitmeye başlaması gerekir.
Ama bunu yaparken biraz sancılı bir süreçten geçecekmiş gibi duruyor. Hissemiz şu an 35.66'da, 33.59'lara da gidebilir arkadaşlar. Yani biraz kararsızlık var. Endekse bağlılık var. Endeks pozitifleşirse bu hissemizin de pozitifleşebileceğinden dolayı hissemiz listemizde kalabilir arkadaşlar. Bu arada endeks kaçmış? Endeks 0.76. Kardemir A'da 0.06. Yani yeşil yanlı yanacak. Kardemir A'da listemizde kalabilir. Bir diğer hissemiz neymiş? Bir diğer hissemiz de Turex Turunç Madencilik. Daha doğrusu taşımacılıkmış. Hissemizin bilanço verileri kötü değil. Sadece son dönemde 5. ayda arkadaşlar bir zirveye ulaşmışız. O zirveden düşüşler var. Yani hissemizin birkaç ay yatayda beklemesi de gerekiyor. Hocam beklememiş mi? Asıl düştüğü yeri şurası değil de, yani 6. ayın 3'ü değil de düştüğü yeri 7. ayın 9'u olarak kabul ediyoruz. Biz şu an 9. aydaysak 7, 8, yani 2 ay falan bir zaman geçmiş. 2 ay yatayda oyalamış. Burada bir müddet daha oyalama ihtimali var hissemizin arkadaşlar. Yani belki 1-2 ay daha bekletir. Ondan sonra yukarıya gidebilir. Normalde çok güzel bir kar açıklamıştı. Bilançosu gayet iyiydi. Ama operasyon hissesi olmasından dolayı arkadaşlar hani biraz tehlikeli görünüyor yatırımcılarına. O yüzden bir müddet daha bekletebilir. Fakat buralar hissemizin yükselişi için müsait yerler diyebiliriz arkadaşlar. Hani sabırlı davranan kişi için hani ilerleyen dönemde biraz caziplik oluşabilir hissemizde. O yüzden listemizde kalsın. U ile başlayan bir hisse Uşak. Uşak hissemizin de bilançosu iyi, çok da düşmüş. Bu çok düşmüş oluşunun hatırına aslında buralardan yukarıya gitmesini istiyoruz. Ama sat sinyali de oluşmuş. Bu sat sinyalini kendisi oluşturmuyor. Endeksin baskısıyla oluşturduğu için çok önemsemiyoruz. Ama düşüşün derinleşebileceğini ve hissemizin 3.45'lere ineceğini de unutmayalım. Böyle bir risk var. 3.45'e inebilir. 3.45'te tekrar apar topar yukarıya doğru yönelebilir hissemiz. O yüzden hani hissemizdeki caziplikten dolayı listemizde yine kalabilir arkadaşlar. Bir diğer hisseye geçtik. Kimi gördük? Manas'ı gördük. Manas'ta şelale var burada. Patron satışı var. Patron satışı ve alışı farklı zamanlarda oluşabiliyor. Ama işte o zamanı yakalamak biraz güç arkadaşlar. Hissemiz uzun vadede nereye gidebilir? Uzun vadede 15.17'yi görecekmiş. Ama ne zaman kim bilir. O yüzden biraz tehlikeli bulduk Manas'ı, sildik.
N ile başlayan hissemiz kimmiş arkadaşlar? Natürel Gaz. Natürel Gaz hissemizin genelde bilançosu iyi geliyor. Son bilançosu nasılmış? Son bilançosunda işte bu devasa karlar minimum seviyeye düşmüş, satış da düşmüş. Hani satış düşmese belki biraz daha umut olabilirdi ama o yüzden bir sıkıntı var. O yüzden hareketleri cılız, zayıf, böyle hacimli yükselemiyor. Normalde gitmesi gereken seviye 12 buçuklar ama ağırdan alıyor hissemiz arkadaşlar. Bulunduğu seviye aslında güzel bir seviye. RSI düşmüş, grafik düşmüş. Buradan alsat hissesi kıvamında yukarıya gitmesi istenilir. Ama işte birazcık da ne yapıyor hissemiz? Bekletiyor. Bekletebilir bir iki hafta daha. O yüzden sildik. S ile başlayan bir hisse hangisiymiş? Sekür Plastik. Sekür Plastik arkadaşlar kötü bir bilanço açıklamıştı diye hatırlıyorum. Ondan dolayı ne yapacağız? Evet, şuradaki zararın artmış olmasından dolayı <clears throat> pardon, ne yapacağız arkadaşlar? Sileceğiz, geçeceğiz. Şu da endeksti zaten. Onu da sildik. Peki bizim elimizde hangi hisseler kalmış? Mavi, Özsubalı, Kardemir Ağa, Turex ve Uşak hisseleri kalmış arkadaşlar. Bu hisseler içerisinde en iyi FK seviyesine sahip hissemiz Mavi Uşak hisseleriymiş. Arkasından Turex geliyor. En iyi PD bölü DD'ye sahip olan hisse de Kardemir Ağa, Uşak ve Turex hisseleriymiş. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.